Herkese merhabalar. 12 Şubat Perşembe A101 aktüel ürünlerinde gerçekten çok fazla sayıda güzel ürünler var. Hazırsan incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz Samsung cep telefonu A17 10.199 TL. Paşabahçe'den saklama kabı 99 TL 50 kuruş. Havlu askısı 29 TL 50 kuruş. Lav desenli meşrubat bardağı 69 TL 50 kuruş. Pierre Cardin saç sakal makinesi 999 TL. Kartopu Cotton Love yumak ikili 149 TL. DeLonghi tam otomatik espresso makinesi 13.999 TL. Midi Boy saç tokaları 99 TL. Canlı çiçek kalonşe 119 TL. Figürlü yumurtalık dörtlü 39 TL 50 kuruş. Pötikare masa örtüsü 169 TL. Silikon uçlu çelik maşa 99 TL 50 kuruş. Sek çamaşır makinesi 12.999 TL. Kartopu Flora yumak ikili 72 TL 50 kuruş. Moon Boot Junior çocuk bot siyah 3999 TL. Fakir dikey süpürge 2299 TL. Stanley termos 1.18 litre 1899 TL. Walden halı yıkama makinesi 3269 TL. Timberland erkek bot siyah 3499 TL. Lav desenli saklama kabı 49 TL 50 kuruş. Stanley termos 0,75 litre 1699 TL. Korkmaz Perla çaydanlık takımı 1699 TL. Pierre Cardin erkek bakım seti 1499 TL. Lav desenli rimli meşrubat bardağı 69 TL 50 kuruş. Saklama kabı üçlü 74 TL 50 kuruş. Columbia Mont 6999 TL. Sek buzdolabı 21.499 TL. Mobilya çok amaçlı dolap beyaz 2199 TL. Cam küllük 39 TL 50 kuruş. İki kapaklı erzak kiler dolabı 5999 TL. Düdüklü tencere 7499 TL. Silikon spatula 99 TL 50 kuruş. Mega paket buzdolabı poşeti 49 TL. Koltuk takımı 9999 TL. Invitation oval tabak 79 TL 50 kuruş.
Mini fırın beyaz 3499 TL. Türk kahve makinesi 299 TL. Karcher buharlı temizleyici 21.499 TL. Kilitli saklama kabı üçlü 109 TL. Volta elektrikli bisiklet 26.990 TL. Samsung Galaxy A26 cep telefonu 12.999 TL. Piranha kablolu powerbank 399 TL. Volka şişme kamp çadırı 13.999 TL. Profesyonel masa tenisi 8.999 TL. Sunum tepsisi 109 TL. Apple 20 Watt adaptör 799 TL. Apple Watch 44 milim 10.999 TL. Kahve makinesi filtre 1999 TL. Plastik piknik seti 69 TL 50 kuruş. Çok amaçlı dolap 1649 TL. Aynalı peçetelik 99 TL 50 kuruş. Onvo 55 inç televizyon 17.999 TL. Çok amaçlı dolap beyaz 2199 TL. Kartopu yumurcak yumak ikili 109 TL. Apple Watch 46 milim 20.999 TL. Porselen sufle kase seti üçlü 99 TL 50 kuruş. LED ampul 55 TL. Kolombiya ceket 6499 TL. Inversion sehpası 8999 TL. Pamuklu çift taraflı dokuma kilim 189 TL. Tefal tencere seti 6499 TL. Apek benzinli motosiklet 39.990 TL. Su sebili 5999 TL. Çelik termos 449 TL. Stanley termos 1 litre 1899 TL. Çift taraflı dokuma kilim 299 TL. Saklama kabı 650 milim 15 TL. Philips mikser 999 TL. UGG Classic Bot 8999 TL. Altus buzdolabı 29.999 TL. UGG Classic kadın bot 8799 TL. Orkide saksı 39 TL 50 kuruş. Kiwi halı yıkama makinesi 5999 TL. Saklama organizeri 129 TL. Paşabahçe Skala meşrubat bardağı altılı 159 TL. Ayakkabılık beyaz 1449 TL. Kayık tabak ikili 79 TL 50 kuruş. Samsung A17 cep telefonu 13.299 TL.
Samsung A36 cep telefonu 18.299 TL. Volta elektrikli moped 29.990 TL. Homedius sünger yatak 2149 TL. Saklama kabı 22 TL 50 kuruş. Volta 3 tekerlekli moped 74.990 TL. Saklama kabı üçlü 69 TL 50 kuruş. Saklama kabı 29 TL 50 kuruş. Korkmaz çelik sendele seti 4999 TL. Samsung Galaxy A56 cep telefonu 22.999 TL. Raflı geniş kitaplık beyaz 2899 TL. Oyuncu ofis koltuğu 6599 TL. Volta elektrikli bisiklet 21.990 TL. Moon Boot çocuk bot pembe 5999 TL. 3 katlı sepet organizeri 699 TL. Saklama kabı 29 TL 50 kuruş. Homend çay makinesi 2699 TL. Altus 65 inç Smart TV 23.999 TL. Altus kurutma makinesi 14.499 TL. Skala su bardağı altılı 149 TL. Raflı oyun aktivite masası 1799 TL. Ortopedik visko yastık 499 TL. Kablosuz şarjlı Bluetooth hoparlör 499 TL. Kartopu kristal yumak ikili 72 TL 50 kuruş. Fakir çok fonksiyonlu buharlı temizleyici 2299 TL. Yemek tabağı seti 59 TL 50 kuruş. 4 katlı ayakkabı rafı 349 TL. Zigon sehpa 899 TL. Kayak gözlüğü 1499 TL. Xiaomi Redmi 15 cep telefonu 11.999 TL. Portmanto ayakkabılık 3299 TL. Tüy toplama rulosu üçlü 79 TL 50 kuruş. Cam su ısıtıcısı 699 TL. Xiaomi Redmi 15 cep telefonu 9999 TL. Salomon spor ayakkabısı kadın 3799 TL. On Cloud High kadın spor ayakkabısı 6499 TL. Bulaşık organizeri 99 TL 50 kuruş. Huawei Bluetooth kulak içi kulaklık 1299 TL. Ahşap saplı kristal sosluk seti 99 TL 50 kuruş. Volki Fit bandı koşu bandı 5099 TL. Seramik fincan seti ikili 179 TL.
Peluş makyaj kalem çantası 129 TL. Karcher dikey süpürge 12.499 TL. Çok amaçlı dolap 2099 TL. High Level 65 inç televizyon 23.999 TL. Tuzluk seti ikili 59 TL 50 kuruş. Çelik termos bardak 389 TL. Silikon figürlü anahtarlık 29 TL 50 kuruş. Çöp kovası 149 TL. Toshiba 50 inç televizyon 16.999 TL. Adidas kırmızı beyaz mont çocuk 1499 TL. Karcher şarjlı dikey süpürge 11.999 TL. Süzgeç ve kase seti ikili 89 TL 50 kuruş. Premium ağırlık çalışma istasyonu 17.499 TL. Kokulu canlı çiçek boy sümbül 129 TL. Bohem TV ünitesi 1799 TL. Çamaşır makinesi 17.999 TL Altus'tan. Plastik kapaklı dikdörtgen borcam 179 TL. Soft klozet takımı 349 TL. Düzenleyici raf, raf altı sepet 149 TL. Kartopu lotus yumak ikili 72 TL 50 kuruş. Adidas erkek mont 4999 TL. Puflu aynalı makyaj masası 4999 TL. Tatlı tabağı ikili 149 TL. Çelik çocuk termosu 529 TL. Pipetli lüsterli borosilikat mak 229 TL. Kurulama bezi üçlü 45 TL. Katmer ve gözleme sacı 1399 TL. Bulaşık makinesi Altus 11.999 TL. Canlı çiçek orkide 599 TL. Kapaklı kase 89 TL 50 kuruş. Kiwi waffle makinesi 499 TL. On Cloud Rock kadın spor ayakkabısı 6499 TL. Kadın fitili pijama takımı 449 TL. Aprilia saç düzleştiricisi 459 TL. Love Round saklama kabı 59 TL 50 kuruş. Fatsa 4 kapaklı gardırop 5799 TL. Termal yemek taşıma çantası 229 TL. Kahve baharat öğütme makinesi 649 TL. Homedius yatak 4599 TL.
Bluetooth çantalı pick-up 2899 TL. Lego Botanicas Orkide 2499 TL. Ofis koltuğu 2149 TL. Plastik kapaklı dikdörtgen borcam 199 TL. Samsung Galaxy S21 FE cep telefonu 17.999 TL. Raflı kapaklı kahve köşesi 5999 TL. Asılabilir dolap içi düzenleyicisi 29 TL 50 kuruş. Mantı kalıbı 69 TL 50 kuruş. Apple iPad 11. nesil 17.999 TL. Samsung Galaxy S25 FE 33.799 TL. Philips buhar kazanlı ütü 6749 TL. 4 kişilik masa takımı 6999 TL. Etiket yazıcısı kablosuz 999 TL. Singer dikiş makinesi 4999 TL. Stanley Termos 1.9 litre 2499 TL. Stanley Termos 1649 TL. Çok amaçlı dolap 3049 TL. Fiyonk tepsi 29 TL 50 kuruş. Huawei Watch Fit 3499 TL. Apple Watch Series 11 42 milim 18.999 TL. Kolombiya ceket 6499 TL. Homedius çift kişilik yatak koltuk 4999 TL. Desenli çöp kovası 69 TL 50 kuruş. Onvo hareketli akıllı LED ekran 29.999 TL. Kapaklı hamur leğeni 79 TL 50 kuruş. Ve son ürünümüz manyetik dirençli bisiklet trainer 3399 TL. Çok teşekkür ediyorum izleyenlere, beğenenlere ve abone olanlara. Bir sonraki aktüel üründe görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.